Tamam beyler. Beyler. Tamam canlar. İstemiyoruz, susun oğlum, istemiyoruz. Ha.
Ya bırak adamları, eğleniyoruz ya.
Oğlum bir saniye bana bak, istemiyoruz.
Devam. Tamam abi.
Ali. Ali otur oğlum. Ulan görüyorlar oradan geri zekalı.
Ya gelsinler gelsinler oynasınlar.
Ali otur.
Devam.
Simay. Simay. Otur şuraya.
Böyle mi?
Simay.
Hey hey hey! Burada yasak, dağılın hadi.
Şişt, tamam abi bir dakika, burası kamuya ait alan değil mi ya?
Burada yasak, hadi hadi hadi.
Abi bir saniye.
Abi
Ali, Ali bir dakika. Bir, gidiyoruz abi bir saniye. Çocuklar hadi top.
Gürültü yapmayın, toplanın hadi. Hadi çabuk toplayın.
ya tamam abi itme, dokunmadan
Müdür.
Gürültü yapma burada, toplan toplan.
konuşalım ya. Ya tamam dokunmadan konuş ya.
Sana adam gibi toplan dedim lan.
Şş, abi bak.
Adam sana itme dedi lan. Sen de laftan anla. Bir kere söyledin anladık oğlum. Bir dakika bırak. Oğlum bir saniye tamam bırak.
Abi tamam.
Ya lan bırak.
Abi. Abi tamam. Sakin ol abi tamam.
Adam sana dokunma dedi lan.